Ayda da alalım ileride. Şimdi görelim bir şey söylüyorum. Yanaşalım, aşalım. önemli bir konu zaten. Bu önemli bir Ya o ipneyi oradan? O ipneyi oradan yol versene ya? Ha, o, neydi o mağazacının ismi? Fahrettin İlkes. Ne işi var o ipin orada ya? Tam senin dibine girmiş olursun bu çocuğu ya. Ayağına söyleyeceğim onu. Ayağına değil ki o. Kimin? Olsun Ayağının orada şekli var ama. Yok. Ayağının şeyleri değil mi akrabası? yengesiyle konuşmuyorlar. Konuşmuyorlar mı? Seviyorum ben o ipneyi dayı ya. Ben, ben seveyim mi onu? ipneyi dayı Sen seviyorum. de Ben sen Ben seviyorum. Ben hiç bir değilim. Onda var ama oyun ocaklı Ama Amına koydum onu ipneyi. Amına koydum. Kere şunu yarıyor. Kere şaştı amına koydum. Dur amına koydum. He. Halde'yi duyamıyorum teyzenin sesini. He. He. Ben hiç sevmiyorum amına koydum. Şimdi yakarım. O var diyor orada bir tane. Mağazacı var ya abinin yanında. He. Çimecek orospu çocuğu. He he dükkan Ay ben Ayhan'ın biliyordum Ayhan'ın değilmiş. Ayhan'ın olsa çıkartacağım lan Boris çocuğu. Bir de kapıda kapıda geziyor orada Boris çocuğu. O mu kapıda? Ya şey yani, öyle o mesele o değil yani. Siktir sen gitsin diye. Sevmiyorum ben o gibi de. Bir kardeşler gittik gitti kuzuyla sonunda aldım. Ama şu çocuk olsun lan. Yani, var mı bunun ayakkabı? Ayakkabı duran bir şey yok ya. Yok bilmiyorum. Gittik ya oraya. Hiç böyle olamam. Kadın dolandırmayacak. Şey Ya bunlar da var ya üçkaççılık. Bakma sen öyle. Hayat ne dürüst. Bunlar anladım. hikaye dürüst yani. Ha. Evi ne dersin? Şimdi insanlar bu müne düğümüne bitmiyor mu? Yani? Bitmiyor Bitmiyor, bitmiyor Ne kadar dövdük amına koyayım, yine aynı çuvalda koy, Amına koyup vattan giderim. Amına kodumun kapatı Ayakkabı o şeyle basıyor evet. Şimdi oğlu, oğlu da şimdi karı kovmuş ya o Oğlanın yolu dışarı yukarı karım derim nasıl ki Amca böreği de çıkmış Hangi yolu şey ya? Kapat, şeye ya, noktaya Piçamağı yandı vallahi böyle yanıyor. şerefsiz yakıyor. Özgür. E insanları görmünle bitmiyor amına bu içeri girsin, çıkıyorsun ki onun olmuş olmuşam. Hangi ne Ama onu atalarımız zamanında demiş dayı. He? Döve, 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 döve demiş. Bun, bunlar demiş bitmiyor demiş ya. Dövmeyle bunlar demiş adam olmuyor demiş yani atalarımız zamanında. Anasını ağabeyiz için. Bilim köşe, 10 tane dövüş, 15 tane. Olmaz tamam ama olmuş. Geç Kim onlar dayı? Kasım derim ben. ben. buna kodum hep benim tarafım ya akrabalarım benim kasımda. Onun için tükerim. Akrabalar, akrabalar. Allah'tan. Neden? Neden? Dövüşü adamdan ilik görmüştür. Dedi ki ya bununla kötü konuşuyor. İnanır mısın? Bak amına bu işlerden ben amına koydum. Şey olmaz. git lan aynayı kırdı onun amına koydum lan. Nasıl bir şey olmaz? Manyak mısın sen? Amına koydum o garanti. Ya boş ver bir şey olmaz. nasıl bir şey Zor olmaz oğlum o aile bir yer lan. Geliyor. Ya bir şey olmaz. Amanı siktir. Dur aynaya şey düşmüş Görmüş müydün? Ayna kırıldı ya. Abi korkutma. İleri gelsin geldi geldi. İleri git de araya çek şeyin oraya. Geldi. Geldi burada olmaz. Hı. Ha buraya gir gir. Bir şey olmaz onu da çekiyor. Böyle şikri. çektin arabayı. Ya oğlum sen bu arabayı kurtar

Al ben resimlerini çekip size sonra veririm resimlerini, sonra şey yaparsın. Çok acil işimiz varsa sonra bakalım. Yani acil işim yoksa şey... Evrakımı tutmam gerekiyor kiralık araç olduğu için Tamam o zaman Olur. tutalım. Çek <laughs> şey, abi fotoğraf.